Merhaba. Bu bölümümüzde mikrofonu inceleyeceğiz. Mikrofon kontrolcümüz üzerinde entegre olarak geliyor. Sol üst tarafta küçük şurada gördüğümüz nokta bizim mikrofonumuz. Şimdi bir adım ilerletelim. Mikrofon bölümüne geldiğimiz zaman ekranda bir mikrofon sembolü çıkıyor. Şimdi tabletten soldaki mikrofon sembolüne tıklıyorum ve şu an benim sesimi kaydetmeye başlıyor. Mikrofonu yaklaştırıyorum kendime. Merhaba Krypton dedim. Şimdi kaydı durduruyorum. Sesi birlikte dinleyelim. Hoparlörlerimiz de kontrolcümüzün alt tarafında bulunmaktadır. Sesimiz buradan çıkacak.
Mikrofonu yaklaştırıyorum kendime. Merhaba Krypton dedim.
Evet, mikrofonumuz bu şekilde çalışıyor. Kontrolcü içerisine, yani hafızasına 10 farklı sesi aynı anda kayıt edebiliyoruz. Daha sonra bunları kullanıyoruz.